Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Zeynep en son Halil'in kafasına sopayla vurduktan sonra artık onu yavaş yavaş affetmeye başlayacak. Ve Ayşe teyze artık bu ikilinin bir araya gelmesi için ona ve Zeynep'e artık işler vermeye başlayacak. Çünkü Ayşe teyzenin tek amacı bu ikilinin tekrar birbirlerini affetmesi. Ve gün geçtikçe Halil her ne kadar Zeynep'le konuşup kendisini artık affetmesini istese de Zeynep her defasında geri adım atacak. Fakat sonradan Halil'in ne kadar pişman olduğunu gördükten sonra Halil'e bir şans vermeye karar verecek. Ve yeni bölümlerde artık bu ikili birbirlerini affedip hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Ve bu ikilinin artık arasına kimse giremeyecek. Ve Songül her ne kadar bu ikilinin ayrılmasını istese de yeni bölümlerde Halil ile Zeynep'i bir arada gördükten sonra deliye dönecek. Ve en son Halil Zeynep'i konağa götürdükten sonra tekrar başları belaya girecek. Çünkü kötü kişiler Halil ve Zeynep'in peşini bırakmayacak. Çünkü Halil ve Zeynep en son Kazım'dan kurtulduktan sonra her ne kadar hayatlarına yeni bir başlangıç yapsalar da artık kötü insanlar kolay kolay Halil'in peşini bırakmayacak ve intikamlarını alana kadar asla durmayacak. Ve Zeynep bundan sonra Halil'e bir şey olmaması için onun en büyük destekçisi olacak. Tekin ise her ne kadar Gülhan'ı her defasında söylediklerini ertelemeye çalışsa da Gülhan artık Tekin'in bir şeyler çevirdiğini anlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.